Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Sizlere Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın yeni çekilmiş fotolarını sizlere sunuyorum arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Ve Özge Yağız ve Gökberk Demirci birlikte çok inanılmaz bir uyum yakaladılar ve dizide en sevilen çift olmayı başardılar. Ve diğer tarafta Narin ve Kemal çifti, diğer tarafta Kemal ve Narin'in birbirine olan aşkı, bir taraftan da Reyhan ve Emir'in birbirine olan aşkı herkesi ekranlara bağlamayı başardı arkadaşlar. Ve onların bu başarısını kutluyorum ve çok iyi bir iş yaptıklarını görüyorum ve severek izliyorum arkadaşlar. Ve siz de lütfen Yemin dizisini izleyin ve siz de o güzel keyif aldığınız anları siz de bakın. Yani Cavidan Hanım'ın oradaki kötülükleri ve komik anları herkesi güldürüyor. Yani güldürmeyi başarıyor. Ve sizler de Cavidan Hanım'ın komik hallerini görün arkadaşlar. Ve daha fazla bilgi istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Ve kanalımda abone değilseniz kanalımı takip alın, izleyin arkadaşlar. Ve kanalımı sonuna kadar izleyenler için de çok ayrıca teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.